Netflix'in yeni yerli yapımı KÜBRA dizisi. İzleyiciyi ikiye bölen bir tepki almış gibi görünüyor.
Allah benimle konuşuyor. Allah işini gücünü bıraktı. Olacakları bir tek sana söyledi. Öyle mi? Aynen öyle.
Şimdi evvela şunu söylemek isterim. Dizi hakkında incelemeye geçeceğiz ama şunu görmek gerekiyor. Toplumumuzda dizi rağbet gördü. Deyim yerindeyse tuttu. Bunun sebebi de artık millet hemen her sahnede sevişmenin olduğu, birbirini aldatan, aldatmayı hayatın bir gerekliliği gibi gösteren sapık, tacizci, çarpık ilişkiler olan karakterlerden bıkmış olması. Bıktı toplum bu karakterlerden. Ve Türk dizilerinde ne yazık ki elbette ki aralarında iyi yapımlar olsa da artık erotik diziler izliyoruz. Bu gerçeği görmek lazım. Ve KÜBRA dizisi daha deruni bir konu anlattığı için rağbet gördü, tuttu. Yani sevgili senaristler, sevgili yönetmenler, bakınız toplumumuz neyi istiyormuş. İşte tüm bu nedenlerden dolayı bir kitabı alıp dizi haline getiren yapımcısını ayrıca tebrik ediyorum. Afşin Kum'un aynı isimle olan kitabının diziye çevrilmiş hali aslında KÜBRA dizisi. Ama sadece Afşin Kum'un kitabında değil, aynı zamanda Burak Özdemir'in Levh-i Mahfuz kitabını da gördüm ben dizi içinde. Yine hakkını yemeyelim, Turgay Güler'in Mehdix kitabını da gördüm ben dizinin içinde. Mesela orada Dona karakteri vardır. Dizide ise bu karakter KÜBRA olarak karşımıza çıkıyor ya da ben öyle olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu yazar arkadaşların da hakkını yememek gerekiyor. Yani aslında Afşin Kum'un kitabının diziye uyarlaması olarak kabul edilse de başka kitapların konu edindiği olayları da almış gibi gözüküyor. Tabi diziyi izleyenlerin yorumları var. Bir kısmı diziyi çok beğendiğini ifade ederken diğer kısımsa izlemeyi yarıda bırakacak kadar kötü bulduğunu dile getiriyor. Ancak dizinin üzerinde konuşulması gereken önemli bir tema işlediğini düşünüyorum. Teknolojinin inançları nasıl kötüye kullanılabileceği teması. Bizler, bizim gibi araştırmacı yazarlar, yakın bir gelecekte Bluebeam teknolojisiyle gökyüzünden Hz. İsa indirilebileceğini ya da diğer dini manevi öğeleri kurgulayabileceklerini defaatle anlatmıştık. Yapay zeka ile birlikte bu daha çok revaçta artık. İşte dizi tam bu noktada çok önemli hale geliyor. İkinci önemli konu ise Mehdilik kavramını incelemesi ve kişinin kendini seçilmiş olarak görmesi meselesi. Malum bizim coğrafyanın Mehdi'si bitmiyor. Sürekli birileri Mehdi olduğunu söylüyor. Hatta bize de geliyor. Kürşat Hocam ben Mehdi'yim, seni komutanım ilan ettim, seni vezirim ilan ettim diyen arkadaşlar da oluyor zaman zaman. Şimdi KÜBRA dizisine dönelim ve diziyi biraz incelemeye başlayalım.
Hikaye ana karakterimiz Gökhan'ın cep telefonuna gelen gizemli mesajlarla şekilleniyor. Mesajlar kısa sürede gerçeğe dönüşmekte ve Gökhan'ı bir elçi olarak tanımlayarak çeşitli emirleri yerine getirmeye yönlendirmekte. Yani Gökhan'ı seçilmiş olduğuna inandırıyor. Gökhan kim peki? Aslında Gökhan kendi halinde çalışan bir bireydir. Nişanlısı ile evlenme hayalleri kuran, mütevazi, dinine bağlı bir karakter. Ancak bir gün sosyal medya topluluğu içinden kendisine mesaj atan Kübra isimli biriyle tanışıyor. Biriyle diyorum tırnak içinde çünkü bu Gökhan ilk önce Kübra ismiyle yazanın bir kadın olduğunu düşünüyor. Kendisiyle tanışmak için yazdığını düşünüyor. Hatta sevgilisi de yanında bir konuşmaları var, aynı şeyi düşünüyor.
Sor o zaman derdi neymiş madem tanımıyorsun.
Ama daha sonra Gökhan, Kübra ismiyle yazan kişinin bir insan olmadığını, aslında yazan kişinin teknolojiye müdahale eden yaratıcı olduğuna kanaat getiriyor. Ama aslında işin özü öyle değil. Yani buradaki ince mesaj aslında bize İslami öğreti olan zan meselesini hatırlatıyor. Hatırlayın şöyle bir. Allah Resulü zandan sakının, zan ile hareket etmeyin buyuruyordu. Yine mesela Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ya eyyühellezine amenu ijtenibu kesiran minezzan diyor. Ey iman edenler, zandan çokça sakının diyordu Hucurat Suresi 12. ayette Rabbimiz. Ve dizide de bu olay işte kız arkadaşının düşündüğü gibi çıkmadı. Yani gördüğü ile amel etmek yerine tam anlamadan yorum yaptı ve zanda bulundu. Gökhan'ın Kübra ile ilk yazışmasında kullandığı ismi çok ilginç. Semavi, göklerle ilgili olan demek Semavi. Yani ilahi bir misyonu olan Gökhan'a yakışacak bir isim değil mi? Peki ya Gökhan ismi? Gökhan da eski Türklerde, eski Türk kültüründe ve inancına göre göklerin tanrısı anlamına geliyor. Gökhan, babasız olan bir çocuk ve kendisine ilk gelen vahiy, yani ilk gelen mesaj onun okumasını, okuyarak anlamasını sağlayan mesaj. Burada aslında Hz. Muhammed Efendimiz'e bir atıf var. Zira Hz. Muhammed Efendimiz de babasızdı ve ilk vahiy olarak ikra, yani oku olarak inmişti o vahiy. Yani ilk mesaj. Ve ilk olarak en yakınlarına bu durumu anlatmıştı. Dizide de Gökhan bu olayı ilk önce yakınlarını bir odada topluyor ve ilk önce onlara anlatıyor. Dizinin içerisinde ve jeneriğinde bir de önemli detay görüyoruz. O önemli detay kelime oyunları.
İlk ana kelime elbette ki kübra. Kübra büyük demektir. Hatta en büyük demektir. Diğerleri ise dizideki o algoritmik gösterime göre ondan türüyor. Ya da onun altında, onun üstüne geçemiyor. Kübra, Ekber, Kibir, Kebir, Kabir ve en son Kubra, asıl isim. Hakkını vermek lazım. Bu kısım çok iyi işlenmiş. Kübra büyük demek. En büyük olduğunu söylemiştik. Ekber de çok büyük demektir. Yine bir diğer kelime kebir. Bu kelime de ulu anlamına gelir, yine büyüklük ifade eder. Yani en üstte 3 tane büyük tanımlaması var. Buradaki gizli anlam yaratıcının büyük, çok büyük, ulu olduğuna vurgu yapıyor. Diğer kelime ise kibir. Yani biz insanların hasleti, hastalığı. Oysa kübra, ekber, kebir kavramlarının var olduğu yerde kibire yer olmadığını, yer vermeye kalkarsan zararlı çıkacağını anlatıyor. Keza dizinin içerisinde kibir tuzağına düşen birçok karakteri ve o kibirleri ile mücadele edişlerini de görüyoruz. Bir diğer kelime ise kabir kelimesi. Yani kübra, ulu yaratıcı olan, Adem olan bizleriz. Son durağı yine kabir ve döndürüleceğimiz yer ise yine yüce yaratıcımız olan Rabbimizdir. Kübra yaratıcı, varlık aleminde tek var olan, kabir varlık aleminde yok olan varlıkların geçiş kapısı. Ve orada ince bir mesaj daha var. Ama bu ince mesaj önemli bir ana detay. Sen farklısın. Gökhan yaşadığı geçmiş olaylar ve manevi bir değişim sonrasında bu mesajlara inanmaya başlar. Etrafında geniş bir takipçi kitlesi oluşur ve hikaye gelişir. Dizi teknolojinin sunduğu imkanların inançları nasıl etkileyebileceğini vurguluyor aslında. Bu önemli bir konu. Bu durum günümüzde uzaylı inançları gibi farklı alanlarda da gözlemlenebilen bir olgu. Mesela benim çocukluğumdan beri bir tayfa var. Özellikle Galaktik Federasyon diye bir yapıya inanıyor ve bu yapı sürekli sizi gözlemliyoruz, geleceğiz ama hazır değilsiniz gibi mesajlar verdiği iddia ediliyor. Mesajların doğruluğunun kanıtlanmasının önemi ortadan kalkıyor. Körü körüne inanma fiili ortaya çıkıyor. Sadece bir iddia var, kanıt yok, ispat yok, sadece anlatım var. Neden?
Çünkü pek çok peygamber en başta kendi tebliğlerini böyle yaptılar. Yani ilk yaptıkları anlatmaktı. Daha sonradan mucizeler göstermeye başladılar. Peki yeni çağın Resul vekili olan ya da öyle gösterilen Semavi, yani dizideki ismiyle Gökhan'ın mucizeleri yok mu? Var elbette. En büyük mucizelerden bir tanesi dizide Kübra'nın bir binayı yerle bir etmesi. Dizide Gökhan ısrarla görmek, idrak etmek istiyor ve bana kendini göster diyor. Yani yaratıcıyı görmek istiyor.
Ne olur bana kendini göster.
Nerede? Bir dağ başında. Peki dağ başında kimler vardı dinler tarihi penceresinden bakarsak? Hz. Nuh, Hz. Şit, Hz. Musa, Hz. İsa ve Hira Dağı'na çıkan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani elçilerin tümünü dağ üzerinde yaratıcı ile konuşmasıyla hatırlıyoruz. Dizide elçi misyonunu üstlenen Gökhan bir dağ başında bana kendini göster diye yalvarıyor. Ve sonra kendisine bir mesaj geliyor. Karşındaki binaya bak. Ve arkasından bir mesaj daha. Gökhan o binaya bakıyor. Kübra, yani sözde yaratıcı, kendi suretini o binaya yansıtıyor, tecelli ettiriyor. Ama bina yaratıcının suretine dayanamayıp yerle bir oluyor ve çöküyor. Aslında burada bilindik bir olayı hatırlıyoruz. Hz. Musa bir gün Allah'ı merak ediyor ve Ya Rabbi seni görmek istiyorum diyor. Allah Azimüşşan ise sen beni asla göremezsin. Ancak şu karşıdaki dağa bak. Dağ yerinde durursa sen de beni görebilirsin diyor. Ayetin devamında ise Rabbi o dağa tecelli etti. O dağ paramparça oldu diyor. Dizide Araf suresi 143. ayette geçen buraya atıf yapılmış. Kübra binaya tecelli ediyor ve bina bir anda yerle bir oluyor. Mesela yine dizinin bir yerinde Semavi göğsünden vuruluyor. Üstelik kendi içinden biri tarafından, yani kendi inananları arasından bir genç tarafından vuruluyor. Tarihte çok görmüşüzdür. Hani derler ya, her Sezar'ın bir Brutus'u vardır diye. Yok yok, o Sezar değil, öbürü.
Semavi de kendine inananlar arasında ihanete uğruyor ve göğsünden vuruluyor. Ancak bu göğsünden vurulma meselesi birazcık sahte. Bir söz var ya hani şeyh uçmaz mürit uçurur diye, tam da böyle bir mevzu aslında. Semavi'nin vurulması ve kurşunun işlememesi, göğsünü delip Semavi'yi öldürmemesi aslında sevgilisiyle, nişanlısıyla Semavi'nin en yakınındaki adamlardan biri tarafından kurgulanan sahte bir operasyon. Yani sevgilisinin ihanetiyle ne yazık ki karşı karşıya geliyor. Burada da yine biz Nuh peygamberin eşiyle yaşadığı imtihanı hatırlıyoruz. Tahrim suresi 10. ayette Allah Azimüşşan Nuh peygamberin eşinin kendi davasında Nuh peygambere ihanet ettiğini vurgular. Ancak dizinin anlatmak istediği hikaye inançların nasıl suistimal edilebileceğini sosyolojik açıdan göstermesi bakımından bizce çok önemli. Gökhan'ın kendini Tanrı'nın elçisi olarak görmesi ve bu inanca bağlı olarak oluşturduğu takipçi kitlesi teknolojinin doğru ellerde nasıl büyük bir güç olabileceğini gösteriyor. Çağatay Ulusoy'un başarılı oyunculuğu da tabii ki bu değeri artırıyor. Şimdi dizinin işlediği konu bakımından gerçekten de takdir edilir tarafları var. İnkar etmiyoruz. Ancak eksikleri de var. Mesela Mehdilik, Mesihlik gibi bir rolü üstleniyor Semavi karakteri. Bu karakter insanları Allah'a çağırıyor ama Allah'a çağırırken gösterdiği tavır ve üslup sürekli bir tersleme, sürekli bir egoyla büyüklenme, parmak sallama olarak geçiyor. Mesela bir video çekiyor Semavi, gelecek büyük bir felaketten bahsediyor. Ne olduğunu kendisi de bilmiyor. Bunun için insanları uyarmaya çalışıyor ve evlerinizde kapalı alanlarda olursanız kurtulursunuz diyor.
Unutmayın. Sadece kapalı yerlerde olanlar korunacak.
Benzerini Nuh peygamberin o Nuh'un gemisinde görmüştük. Kapalı alana davet etmişti. Ama Semavi karakteri bu insanlara tebliğ yaptığı videoda onları tehdit ederek bunu söylüyor. Elbette ki bu yaklaşım tarzı bizce pek hoş olmamış. Yani karşımızda daha mütevazi, daha kibar, daha insancıl bir karakter göremiyoruz. Semavi bağımsız bir karakter olabilir. Ancak ahir zamanda insanların karşısına Mehdilik ya da Mesihlik görevini üstlenmek üzere çıkacak bir karakterin hiçbir anlatımında böyle sert ve ters bir karakteri görmek mümkün değil. Onların daha yumuşak huylu, birleştirici, uzlaştırıcı olduğu birçok kaynakta görülebilir. Yani böyle kabadayılık yaparak Mehdiliğin veya Mesihliğin alameti olmaz. Aksine ilahi önder olanlarda zerre kibir göremeyiz. Ama Semavi'de bolca kibir davranışları görüyoruz. Yine mesela başka bir eleştirdiğim nokta, hiç maneviyat yok. Sadece birkaç tane ayet üzerinden ince mesajlar verilmeye çalışılmış. Ki o ayetler de birbirinin tekrarı.
Ama ne konuştuklarında, ne anlattıklarında, ne davranışlarında, ne nasihatlarında hiçbir maneviyat yok. Keşke sevgili senaristimiz ya da senaristlerimiz biraz daha manevi söylem ve diyaloglar geliştirseydi. Daha değerli olurdu bence. Mesela bu minvalde TRT'nin tabi uygulamasında Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin anlatıldığı diziyi veya aynı uygulamada Mevlana'nın anlatıldığı diziyi izlemenizi kesinlikle öneririm. Maneviyattan kastımın ne olduğunu anlayacaksınız. Ortada dini bir karakter var, ilahi misyonu olan bir karakter var. Sadece mesajların gelmesi değil, daha önceden de dinine bağlı bir karakter olduğu vurgulanıyor. Maneviyat yok ya da manevi makam yok bu karakterde. Yaratıcıdan mesajlar aldığı söyleniyor. Tamam ama o mesajların içeriği boş. Sadece boş sloganlar, içerik olarak izleyici hiçbir şey sunmuyor.
Onun yolundan yürümemi ve inananları da kendime yoldaş yapmamı emretti.
Yani şöyle diyebilirsiniz. Tamam da bu yaratıcıdan gelen mesajlar değil, zaten bir yapay zekanın ürettiği mesajlar. Ama yine de bir kişinin telefonuna kadar müdahale eden, bir çocuğun hastalığına kadar bilen, başka bir adamın kahvehanede eşini zehirleyerek mirasına konmasına kadar bilen sistem, ilahi mesajları slogandan daha öteye taşımalıydı diye düşünüyorum.
Şimdi ben bunları niye anlatıyorum Mahmut amca? Çünkü Allah bana onun yolundan yürümemi emretti. Ama karşımda karısının mirasına konmak için onu zehirleyip yavaş yavaş öldüren birisi benimle dalga geçiyor. Aşağılıyor beni. Senin yargı merciğin ben değilim. Ahirette verirsin hesabını.
Kahve sahnesi demişken mesela o sahnede kahvehanede toplananların Semavi'yi eleştirirken kullandıkları şöyle bir söylem var. Çok dikkat çekici. Allah'ın işi gücü yok da sana telefondan mı mesaj attı gibi dalga geçiyorlar. Orada güzel bir açıklama ile bunun bu çağda normal olacağına vurgu yapılıyor. Keza ben de böyle düşünüyorum.
O emirleri de cep telefonundan yolladı sana. Öyle mi?
Öyle. Allah zamanın ve mekanın ötesindedir. O her zaman her yerdedir. Dilediğini yaratır ve seçer. Seçmek bize ait değildir.
Burada da senarist arkadaşlar yerinde bir çıkarım yapmış. Yani Allah Azimüşşan vesileler ile bizlere temas edebilir. Bu çağın bizlere temas edeceği argümanı eğer cep telefonu ise evet öyle olur. Bir tableti ise evet öyle olur. Düşünün ki bir video izliyoruz. O videonun içerisinde anlatıcının anlattığı bir detay belki de bizim hayatımızı değiştirecek.
Burada başrol anlatıcı değildir. Allah Azimüşşan senin için kurgulamıştır tüm bunları ve o YouTube anlatıcısı aslında sadece senin için anlatıyordur. Yine dizide Mesihvari benzetmeler mevcut. Zaten Semavi'nin görüntüsü de saçı, sakalı, tipi, duruşu vesaire Hristiyanlarca resmedilen ve Hz. İsa olduğu söylenen figüre oldukça benzetilmiş. Yine mesela örneğin Hz. İsa'ya ihanet eden bir havari vardı. Hristiyan inancına göre 12 havariden biri olan Yahuda İskariot, Hz. İsa ve diğer havarilerle birlikte yediği son akşam yemeğinden sonra Hz. İsa'ya ihanet ederek bulunduğu yeri ihbar etmiş ve onu Yahudilere yakalatmıştı. Yahuda İskariot eğlenceyi, kadınları, alkolü seven bir karakterdi. Dizide de Semavi'ye ihanet eden bir karakter olan Serhat'ı görüyoruz. Ve Serhat da gerçekten de alkolü, eğlenmeyi seven bir adam karakteri olarak karşımıza çıkıyor. Yani Yahuda İskariot ile Serhat karakteri hemen hemen birbirine büyük ölçüde benziyor. Yine bu yakalanma olayından sonra Hristiyan tarihine göre Hz. İsa çarmıha geriliyor, öldürülmek istendiği için ama ölmüyor. Yine dizide de Semavi karakteri silahla vuruluyor ama ölmüyor. Yine mesela Hz. İsa'nın ölüleri dirilttiği meselesi vardır biliyorsunuz. Dizide de Semavi öleceği söylenen çocuğa yanlış tedavi uygulandığını söyleyip çocuğun hayatını kurtarıyor. Ve çocuk ölmüyor. Yani görüyoruz ki pek çok detayında Hz. İsa'nın Mesihvari karakteri dizideki Semavi karakterinin üzerine giydirilmiş. Bu bağlamda Semavi'yi bir Mehdilik değil de bir Mesihlik benzetmesiyle de dizide görebiliriz demek sanırım daha doğru olacaktır. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Dizideki birçok şey güzel işlenmiş. Eleştirdiğim yerleri de söyledim. Ama bir detay benim ziyadesiyle canımı sıktı. Dizide dualist bir yaklaşım var. Tek değişik olmazdan yola çıkarak birden ancak bir doğar kavramlarının işlendiği felsefik bir pencere açılmış. Ve dizide Gökhan sürekli olarak bir kulübeye gidip bir ateşin başına oturuyor ve yaratıcıdan mesajlar bekliyor. Onunla konuşmaya çalışıyor. Bu ateş olayı ne yazık ki Mecusilerde, yani ateşe tapanlarda mevcut. Milattan önce 551 yılında Zerdüşt'ün kurduğu inanç biçiminin devamı olan Sabilik ve devamında yine Mecus isimli adamın kurduğu Mecusilik tam olarak dizideki gibi yaratıcıyla konuşma eylemi içeriyor. Mecus rahipleri önlerinde bir ateş yakıyor, diz çöküyorlar ki dizide de öyle. Bu ateşin yaratıcı kuvvet olduğunu kabul edip yaratıcı ile konuşuyorlar. Mecusilerde de aynısı, dizide de aynısı. Ve onlara ateşkede deniyor.
Semavi lakaplı Gökhan'ın da her yaratıcı ile konuşmaya çalışması eyleminde ateş objesini görüyoruz maalesef. Dolayısıyla ateş objesinin kullanılması mecusilik inancına bir gönderme mi bilemiyoruz. Ancak başka bir şekilde betimlenebilirdi diye de düşünmeden kendimizi alamıyoruz. Bu kulübede başka bir gönderme daha var. Mesela o kulübe aslında elçilerin pek çoğunun Allah Azimüşşan ile baş başa kalmak adına insanlardan uzaklaştığı mağaraları anlatıyor, betimliyor. Burada da Gökhan uzun süre Kübra'dan mesajlar alamıyor. Olan olaylar neticesinde yaratıcının kendisine kızdığı ve yüz çevirdiğini düşünüyor. Kulübede ağlayarak yalvarıyor ve ne olur benden yüz çevirme diyor. Ve o an bir ses duyuyoruz.
Senden yüz çevrilmedi. Sen seçilmiş kişisin Semavi.
Aslında bu olay da bizim çok iyi bildiğimiz bir olaya gönderme yapıyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uzun süre Rabbinden haber alamıyor. Bu duruma çok içerleniyor ve artık tam umudunu yitirmeye başlıyor ve Rabbim benden yüz mü çevirdin diye üzüntüsünü dile getiriyor. Yine bir gece yarısı mağaranın önündeyken vahiy geliyor ve o vahiyde diyor ki Ma vadda'aka rabbuka ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Ve sona gelindiğinde ise senaristler izleyenlere ters köşe yapıyor. O ana kadar izleyiciye verilen mesaj, yaratıcının Gökhan isimli kişiyi seçtiği, onu önder olarak öne çıkardığı ve insanlara bir uyarıcı, bir Mehdi veya bir Mesih olarak sunduğu fikri. Ancak işte o son bölüme geldiğimizde her şey alt üst oluyor. Ve anlıyoruz ki tüm bu kurguları yapan, mesajları gönderen yaratıcı değil, bir yapay zeka. Birkaç genç bir araya gelmiş. Bol parası olan, ensesi kalın bir abinin karşısında inovatif bir sunum gerçekleştiriyorlar ve toplantı masasının karşısında duran ekranda süper ötesi yapay zekayı görüyoruz. Bu muhteşem yapay zekaya gençler bakın ne isim vermişler.
Knowledge Unit Based Reasoning Automaton.
Bu ismin kısaltması ise Kubra ya da Kübra. Ama hemen orada başka bir şey bizim dikkatimizi çekiyor. Çok bildiğimiz, tanıdık bir sembol bizi karşılıyor. Illuminati veya Deccal'in simgesi veya şeytani yapıları tanımlarken kullanılan o gizemli üçgen. Bizim de kitabımızın kapağına konu etmiştik aynı isimle. Evet, Kübra isimli yapay zeka için seçilmiş sembol de yine piramidi temsil eden ve şeytani örgütlerin insanların bilinçlerini ele geçirmek için kullandıkları üçgen sembolü.
Üstelik üçgen iç içe geçmiş bir üçgen ve ortasında başka bir sembol, yani göz sembolü var. Yani tam olarak bu sembol. Aslında burada kavramlar arasında biraz perdeleri kaldırırsak bizim Deccal dediğimiz yahut Deccaliyet dediğimiz yapı ile bugün ismine yapay zeka dediğimiz sistemin hemen hemen aynısal oranda birbirine benzediğini görebiliriz. Deccal yahut deccaliyet insanları kontrol edecek muazzam bir mekanizma, sizi her alanda takip edecek, arkadaş çevrenizi, annenizi, babanızı, kişisel tercihlerinizi, cinsel tercihlerinizi, hoşlandığınız şeyleri, tepki verdiğiniz şeyleri, o Instagram, Facebook, Twitter, bugünkü ismiyle X üzerinde yaptığınız yorumlarla politik veya sosyal yaklaşımlarınızı, ilgi duyduğunuz alanları, aklınıza ne geliyorsa sizi takip edecek her şeyi ama her şeyi içinde barındırıyor. Bu bağlamda deccaliyet sistemi ile yapay zeka sistemi birbirine benziyor. Ve zaten yapay zeka ile bunları artık çok rahat bir şekilde yapıyorlar. Mesela bir deney yapın kendi kendinize. Bugün arkadaşlarınız arasında kırmızı mont almak istiyorum diye sohbet ettiğinizde bu yapay zeka reklam sistemi olarak size gün içerisinde internette dolaşırken kırmızı mont reklamları göstermeye başlayacak. Bu da aslında bizi her anımızı, her konuşmamızı takip ettiklerini gösteriyor. Dizide de aslında tam olarak buna vurgu yapılmış. Yapay zekayı üreten gençlerin o para babası patronla yaptıkları toplantı da Kübra'yı tanıtırken kullandıkları kelimeler tam olarak bunu tarif ediyor. Yani tam burada Elon Musk'ın yapay zeka insanlığın sonunu getirebilir sözünü hatırlıyor insan. Çünkü bu yapay zeka sizi çok iyi tanıyor ve sizi artık çok iyi analiz ediyor. Ve sizi kontrol etmek adına A'dan Z'ye sizi bildiği için çok rahat manipüle edebilir ve bizi yönlendirebilir. KÜBRA dizisi aslında bize bu mesajı inançlarımız üzerinden çok iyi veriyor. Hani bir ayette diyor ya, düşünmez misiniz? İşte dizi de aslında aynı şeyi söylüyor. Düşünmeden hareket etme. Yakından takip edenler biliyorlar. Gizli ilimlerle ilgili çalışmam ve uğraşlarım var. Ve emin olun, yapay zekaya gerek dahi olmadan rüyasında seçilmiş kişi ilan edildiğini, kendisine meleklerin gelip onu göklere kaldırdığını, Mehdi olduğunu, özel kişi olduğunu söyleyen onlarca insan var. Allah azimüşşan hepimize aklı selim şekilde düşünebilmeyi nasip etsin. Ve eğer izlemediyseniz KÜBRA dizisini mutlaka izleyin. Allah'a emanet olun.